VIP Rehber kanalından herkese selam. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Bazı arkadaşlarımızın çalışmalarının güzel gitmediğinin de farkındayım. Onlara çok önemli, çok güzel uyarılarım olacak. Bu bir. İkincisi, önümüzdeki haftalarda okulumuzda yazılılar başlayabilir. Yazılılarla ilgili neler yapmalıyız? Programda bazı değişiklikler yapacağım. Yani diyeceğim ki arkadaşlar şu konuyu önce çalışın, şu konuyu sonra çalışın. Bu konuda da bazı uyarılarım olacak. Onun dışında programa Eylül ayında ve Temmuz ayında başlayan öğrencilerimin hangi konuları izlemeleri gerektiği ile ilgili, hangi kitapları çözmeleri gerektiği ile ilgili konuşmalarım olacak. Bir de bana çok gelen bazı sorulara yanıtlar vereceğim. Fizikte zorlanan öğrencilerimizin, çalıştığı konuları unutan öğrencilerimizin de neler yapmaları gerektiği ile ilgili bazı uyarılarım olacak. Şimdi vakit kaybetmeden bu güzel videoya başlayalım, değil mi? Şimdi arkadaşlar bir kere Eylül ayında programa başlayan öğrencilerimin ağırlıkta olduğunu biliyorum. Bana gelen yorumlardan bunu biliyorum. O yüzden önce onlarla başlıyorum. Eylül ayında programa başlayan gençlerimizle önümüzdeki hafta 8. haftadayız. 8. haftada pazartesi günü, benim önerim pazartesi günü AYT konusu olan bir boyutta sabit ivmeli hareket. Yani 2021 AYT konu anlatım videolarından düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan cisimlerin hareketi ile ilgili videolar izlenecek. Daha sonra çarşamba günü Newton'un hareket yasaları ile ilgili gerekli videolar izlenecek. Ve bu videolar izlendikten sonra bir soru bankası o gün çözülecek. Yani benim tavsiyem o gün çözülmesidir. Şimdi bu birinci soru bankası kişiden kişiye değişir. Yani fiziğe başlangıç seviyesinde olan öğrencilerim için farklı bir soru bankası, fiziği orta seviyede olan öğrencilerim için başka bir soru bankası çözülmesi gerekir. Peki farz edelim ki başlangıç seviyesindesiniz. Hangi kaynağı çözmeniz gerekiyor? Gençler bu konuda size önerebileceğim 3 tane kaynak var. Gidin bunlara bakın, hangisini beğeniyorsanız düşünmeden alabilirsiniz. Birinci kaynağımız Okyanus Yayınları'nın 40 seansta fizik diye kaynağımız var. Bunu alıp başlangıç seviyesi olarak bunu kullanabilirsiniz. Hız ve renk yayınlarını kullanabilirsiniz ve aktif fizik yayınlarını kullanabilirsiniz. Bunlardan bir tanesiyle başlamanızı öneriyorum. Eğer fizik seviyeniz başlangıç seviyesinde ise. Ve kesinlikle şöyle düşünmeyin. Ya işte kolay kitaplar bize ne kazandıracak falan, asla böyle düşünmeyin. Bu kitaplar size konunun temel mantıklarını veriyor. Daha sonra siz üzerine orta düzey bir kaynakla devam ediyorsunuz. Peki o kaynak ne olabilir?
Şimdi arkadaşlar farz ediyorum ki pazartesi ve çarşamba günleri gerekli videoları izlediniz ve bir soru bankasından soruları çözdünüz. Geliyoruz cumartesi gününe, konuyla ilgili check-up videolarını izliyorsunuz. Check-up videoları biliyorsunuz konu anlatım videoları değil. Konuyu özet geçip sorular üzerinden konuyu derinlemesine tekrar ettiğimiz videolar. Check-up videosunu ilgili konuların, yani bir boyutta sabit ivmeli hareket ve Newton'un hareket yasaları videolarının check-up videolarını izliyorsunuz. Daha sonra pazar gününe geldiğimizde ikinci soru bankanızı bitireceksiniz. Şimdi bu ikinci soru bankası orta ve biraz üst düzey kitap olacak. Bu hangisi olabilir? Yayın Denizi olabilir, Çap Yayınları olabilir, Palme Yayınları olabilir, Bilgi Sarmalı ya da 3, 4, 5 yayınları olabilir. Bu 5 kitapta gerçekten kendini sürekli güncelleyen ve gerçekten çok güzel yorum soruları olan, size çok şey katacak kitaplardır. Bunlardan bir ya da ikisini bitirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim fiziği zaten belirli bir seviyede olan gençler ne yapacak? Onlar pazartesi ve çarşamba günleri birinci kaynak olarak bu az önce saydığım 5 kaynaktan bir tanesini tercih edecekler. İkinci kaynak olarak yine saydığım 5 kaynaktan birini tercih edebilirler. Kesinlikle öneriyorum. Ya da kendileri beğendiği başka bir soru bankasını veya okuldaki öğretmeninin veya özel öğretmeninin ona önerdiği başka bir kitabı da alabilir. Ama gerçekten benim bu saydığım 5 kitaptan en az bir tanesini kesinlikle bitirmenizi öneriyorum. Şimdi 8. hafta bittikten sonra önümüzdeki hafta biz ne yapacağız? Yazılılar başlıyor gençler. Yavaş yavaş okullarımızda yazılılar başlayacak. Her okulun kendine göre bir programı olacak. Siz buna göre 9. hafta enerji videolarına geçmek yerine, yani önümüzdeki hafta enerji videoları ya da atışlar videolarına geçmek yerine, ama okulunuzda sınav yoksa geçin, sorun değil. Sınav olduğu zaman haftanıza bir ara vereceksiniz. 9 veya 10. haftaya her neyse ara vereceksiniz. Ve gençler ne yapmanız gerekiyor? Yer değişikliği yapmanız gerekiyor. Yani çembersel hareket videolarını 12. haftayı 9. haftaya çekmeniz gerekiyor. 13. haftayı 10. haftaya çekmeniz gerekiyor. Çünkü çembersel hareketten sonra dönerek öteleme ve açısal momentum. Bunlar biliyorsunuz birinci sınavda muhtemelen bu konulardan gelecek. Dolayısıyla haftalarda küçük bir yer değişikliği, yani 9 ve 10. haftayı 12 ve 13. haftayla yer değiştireceksiniz. Daha sonra tekrar kaldığınız yerden, yani 9. haftadan devam edeceksiniz. Arkadaşlar okuldaki yazılı sınavları çok önemli. Bakın ben zamanında bu hatayı yaptım. Siz yapmayın. Yani okul sınavlarını önemsemedim. Üniversite sınavı daha önemli dedim. Yani oradan daha çok puan kazanabiliyorum dedim ve tüm vaktimi üniversite sınavına harcadım.
Peki sonuç ne oldu? Sonuç ben çok ama çok zararlı çıktım. Hedefime ulaşamadım arkadaşlar. Benim hedefim eczacılıktı. Aslında hedefime ulaşabilecek bir üniversite puanı aldım. Ancak okuldan gelen puan o kadar düşüktü ki hedefime gidemedim. Şu an bulunduğum yerden memnun muyum? İşimi severek yapıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Memnunum. Çünkü bu benim hayata bakış açım. Yani ben hangi işi yaparsam yapayım en iyi şekilde yapmaya çalışırım zaten. Bu ayrı bir şey ama benim sınava hazırlanırken hedefim eczacılıktı. Ve ben üniversite sınavında matematikte 45 soruda 43 doğru yaptım. Bir boş yaptım, bir yanlış yaptım. Yani oldukça iyi bir net yapmama rağmen okul puanım 80 gelebilecekken 62 geldi. Yani tam 18 puan yarışa geri başladım. Geriden başladım. Ve arkadaşlar bu benim kapatamayacağım kadar büyük bir açıktı. Yani sizlere önerim, okul sınavlarını önemseyin ve o sınavlardan olabildiğince yüksek notlar almaya çalışın. Çünkü liseden bir kez mezun olabiliyorsunuz. O puanınızı değiştirme şansınız yok. Ama sınavdaki puanınızı değiştirebilirsiniz. Yani bir kez daha hazırlanırsınız, mezuna kalırsınız, hedefinize ulaşana kadar sınava tekrar girebilirsiniz. Ama orta öğretim başarı puanınızı değiştirme şansınız yok. Ben bu hatayı yaptım. Siz kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Çok iyi netler yapmama rağmen. Yani 90 sayısal 90 sözel geliyordu benim girdiğim sınavlarda. Arkadaşlar inanın 90 sayısaldan 4 ya da 5 tane yanlış yapıyordum. Yani çok iyi yapıyordum ama okul puanım beni gerçekten hedefimden etti. Sizleri de etmesin istiyorum. O yüzden okul sınavlarına önem verin. Yani okulunuzun sınavı ne zamansa siz hemen o konulara çalışmaya başlayın. Kaldığınız yeri bırakın, hemen o konulara en iyi şekilde çalışın ve sınavlardan 100 almanızı istiyorum. Başka bir not istemiyorum sizden. 100 ve 100 aldığınızda gelip yorumlara hocam 100 aldım deyin ve ben mutlu olayım. Şimdi arkadaşlar gelelim Temmuz ayında sınava çalışmaya başlayan öğrencilerimiz önümüzdeki hafta ne yapacak? Önümüzdeki hafta 17. haftaya geliyoruz o arkadaşlarımızla. Optik mercekler pazartesi günü hallolacak gençler. Kırılma ve renk çarşamba günü hallolacak. Arkadaşlar bir soru bankasını bugün bitiriyorsunuz. Daha sonra cumartesi günü ÇEKAP videolarını izledikten sonra pazar günü de ikinci soru bankanızı bitireceksiniz. Optik çok önemli konu. Her sene kesinlikle soru geliyor. Yani neresinden soru geleceğini bilmiyoruz ama optikten garanti soru geliyor. O yüzden bu konuyu güzel bir şekilde çalışmanızı öneriyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim siz önümüzdeki hafta ne yapacaksınız? Yani 17. haftadan 18. haftaya geçerken eğer okulunuzda yazılı varsa benim size normalde Ocak ayına koyduğum çembersel hareket videolarını yani 27. haftayı çalışacaksınız. Daha sonra 28. haftayı çalışacaksınız. Yani 18. haftadaki video yerine 27. hafta videolarını, 19. haftadaki video yerine de 28. hafta videolarını izleyerek okul sınavlarından sizin çok yüksek notlar almanızı istiyorum. Bunu bilin. Şimdi gelelim fiziği Kötü giden arkadaşlarımız neler yapabilir? Yani fizik netlerini arttırmak nasıl mümkün? Arkadaşlar 1. Fiziğe olan ön yargılarınızdan kurtulmak zorundasınız. Üniversitenin size sorduğu TYT ve AYT fizik üst düzey fizik değil. Yani herkes üst düzey fizik öğrenemeyebilir. Buna bir şey demiyorum ama sınavda gelen fizik sorularını yapmak için çok iyi bir fizikçi olmanıza gerek yok. Normal seviyede fizik bilerek sınavdan oldukça iyi netler çıkartabilirsiniz. 1. Ön yargılarınızdan kurtulun. 2. Kesinlikle not alın. Şu kalemi elinize alıp bir şeyler yapmadığınız sürece asla fiziği başaramazsınız. Yani konunun PDF'ini çıkartmış olsanız dahi benim söylediğim şeylerin bazılarını oraya not alın. Ben burası çok önemli dediğim yerlere bazı işaretler koyun. Yani aktif bir şekilde dinleyin. Videoları hızlandırmanızı asla önermiyorum. Belki bir tık hızlandırabilirsiniz ama çok hızlandırmanızı asla önermiyorum. Bunu yapmayın. Bunun dışında ne yapacaksınız? Bakın 1. Ön yargınızdan kurtulun. 2. Ders videolarını izlerken ufak notlar alın. 3. Aradan belirli bir süre geçtikten sonra tekrarlar yapın. Bu tekrarlar çok büyük zamanlarınızı alacak tekrarlar değil. Mesela 4 tane fizik konusunu bitirdikten sonra bir gün oturun, 1,5 saatinizi ayırın. Bakın 90 dakika ayırın. İnanın 4 konunun tekrarını yaparsınız. Her yerini çalışmanıza gerek yok. Sadece o dikkat çekici yerlere işaretler koymuştunuz ya. Bir de soru bankalarını çözerken çok hoşunuza giden bazı sorular oluyor ya. Onlara işaret koyun. Onları bir tekrar edin. Bir konunun tekrarı inanın 20 dakikanızı anca alacak. Bu tekrarlar çok önemli. Siz zaten o konuyu çalıştınız. Yani o konuya baştan çalışmayacaksınız. Sadece böyle göz atacaksınız. Bunlar çok önemli. Yani 4 konu geçtikten sonra geriye dönük, geriye dönük 4 konunun tekrarını yapın. Daha sonra bir 4 konu daha işleyeceksiniz. Bu sefer 8 konunun tekrarını yapacaksınız. Ama siz zaten o 4 konunun tekrarını daha önce de yaptığınız için iyice süre kısalacak. Yani artık 20 dakika değil, şöyle 10 dakikada bir bakacaksınız, ha bu böyleydi, bu şöyleydi diyerek tık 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 tekrarlarınızı yapacaksınız. Ve bilgiler o kadar güzel bir şekilde yerleşecek ki isteseniz dahi unutamayacaksınız. Bakın gerçekten söylüyorum. Fizik netlerinizi böyle arttırabilirsiniz. Bir de yani fizikte zorlanıyorsanız başlangıç kaynaklarından bir tanesiyle başlayın. Ve çözemediğiniz hangi soru olursa olsun kesinlikle çözümünü öğrenin. Yani bunu ya arkadaşınızdan ya hocanızdan ya o soru bankasının çözümlü soru videosundan, ama kesinlikle geçmeyin. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bir soruyu yapamadığınızda hemen ben bunu birine sorayım diye yuvarlığa almayın. O soruyla uğraşın. Çünkü uğraştığınız sürece gelişeceksiniz. Yani pes etmeyeceğiz. Yapmaya çalışacağız. İyice yap, iyice yani bunalırsak, yapamazsak gidip onu bir öğretmene ya da videosunu izleyeceğiz.
Yoksa arkadaşlar kendimizi geliştiremiyoruz. Yani hemen her anlamadığımız şeyi birine sorduğumuz zaman gelişme şansımız yok. Çünkü zorlanmıyoruz. Zorlanmadığımız zaman da gelişme şansımız olmuyor. Yani arkadaşlar bu şekilde fizik netlerimizi arttırabiliriz. Şimdi gelelim, bana çok soruluyor. Hocam işte soru bankası çözelim, ne zaman çözeceğiz falan. Gençler bildiğiniz üzere ben bu aralar eskiden çektiğim bazı videoların kalitesini beğenmediğim, görüntü kalitesinden falan rahatsız olduğum videoları yenileme çalışmaları yapıyorum. O yüzden ben bu ara soru bankası falan çözme gibi bir çalışmam yok. Ancak birkaç ay geçtikten sonra bu çalışmalar bitecek ve ben size o ismini verdiğim 5 kaynaktan bir ya da ikisiyle bir çalışma yapacağım. Yani soru bankalarını bitirme çalışmaları veya deneme çözme çalışmaları, yani fiziği tekrar ettirebilecek güzel çalışmalar yapacağız. Merak etmeyin. Benim bugünlük size söyleyebileceklerim bu kadar. Derslerinize iyi çalışın. Başaracağınıza inanın. Çünkü siz inanmadığınız sürece bunu yapamazsınız. Önce ön yargınızdan kurtulun. Ve arkadaşlar bazı derslerden çok soru geliyor diye sürekli o derslere çalışmayın. Bu çok büyük bir hatadır. Yani örnek veriyorum. Matematiğe 3 saat çalışıyorsan 1 saat de fen derslerine çalışman gerekiyor. Yani 1 saat dediğim fizik, kimya, biyoloji. Mesela matematiğe 5-6 saat çalışıyorsan 2 saat de fizik, kimya, biyoloji çalışman gerekiyor. Yani bir ders önemli diye bütün vaktini ona ayırman doğru değil. Eğer sınavda o dersten istediğin başarıyı yakalayamazsan öbür tarafa da fazla çalışmadığın için hedefinden olursun. Zaten bir soru bile bizi hedefimizden edebiliyor. O yüzden biraz mantıklı çalışacağız. Son olarak şunun da uyarısını yapayım. Herkesin uyguladığı programları uygulamayın. Herkes kendine, sadece kendine özel program yapsın. Yani önümüzdeki hafta ben şu konuyu çalışacağım. Bu konuda şu kadar video var, şu kadar soru var ve ben bu konuya atıyorum 4 saat ayırmam lazım. Bu konuya 3 saat ayırmam lazım. Bu konuya 2 saat. Toplayın bütün saatleri. Kaç yaptı? Atıyorum 35 saat yaptı. Bir haftada kaç gün var? 7 gün. Ha, deyin ki benim günlük 5 saat çalışmam lazım, yoksa bu konular bitmez. Bu şekilde bir program yapın. O hafta bittikten sonra önümüzdeki haftaya bambaşka bir programla başlayın. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Çünkü pandemi sürecindeyiz arkadaşlar. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Çünkü sağlığınızı asla geri alamazsınız. Yani buna dikkat edin. Siz yoksanız, sağlığınız yoksa hiçbir şeyin, gerçekten hiçbir şeyin önemi yok. Sağlığınızı bozmadan sürece devam etmeye çalışın. Yani sürekli ders çalışmak, kafanı patlatana kadar ders çalışmak, böyle bir şey yok. Bu zaten verimli olmaz. Dolayısıyla yani ders çalışacağız ama kendimize küçük vakitler de ayıracağız. Abartmadan, tadını kaçırmadan eğlenmesini de bileceğiz. Sınava çalışmayı da bileceğiz. Yani her şeyi yapacağız.
Size güveniyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki rehberlik videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.